Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifini yorumlarken, şerh ederken müfessirler derler ki, Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kim Allah'a kavuşmak isterse Allah da ona kavuşmak ister. Kim Allah'a kavuşmak istemezse Allah da ona kavuşmak ister. Ayşe annemiz diyor radıyallahu anh, ya Resulallah hiçbirimiz beşeri olarak vallahi ölümü sevmiyoruz diyor. Yani ölüm e, bizim hoşumuza gitmiyor tabiaten diyor. Ama Allah onu istemeyeni istemez yok diyor. O manada değil diyor Peygamber. Nasıl ki işte bir canavar vardır, yırtıcı hayvan vardır. Ondan mümin de korkar, kafir de korkar değil mi? Niye? Çünkü bu tabii bir şey yani. Ölüm de böyle tabiyen insan ondan korkar. Çok özel bir coşku hali olur da işte Yunus Emre gibi bazı sözler dökülüyor böyle Mevlana Hazretleri gibi. Ha, o coşkulu anlarda onu söylüyor. Yoksa normal zamanda e, hani kimse ölümü tabiaten istemez. Ayşe annemiz de böyle söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olayın hakikatini söylüyor. Diyor ki ölmeden muhakkak insanın e, bu dünya boyutu farklı bir boyutta açılır. Yani ahiret boyutu açılır insana. Artık o gördüklerini buraya anlatamaz. Ama şu dünyada Allah'ın vaadinin hak olduğunu görmeden kimse gitmez. Dolayısıyla ne biriktirmişse e, insan onu görmeden, nereye gideceğinin işaretlerini görmeden de insan bu dünyadan gitmez. Orada insan şayet Allah'ın razı olduğu bir şeyi görürse işte ona kavuşmak ister, Allah da ona kavuşmak ister diyor Peygamber. Yani mümin kendi isteğiyle ölür. Niye? Çünkü o kazandığını görür ve artık oraya gitmek ister. Yani adeta mümini Allah kendi isteğiyle dünyadan alır. Kafir de bunun tam tersi. Hiçbir güzellik yok. Allah-u Teala'nın razı olduğu hiçbir şey yok. Karanlık bir yere gidiyor, istemiyor. Allah da onunla karşılaşmak istemez diyor. Yani onun karşılaşacağı şeyler hoş değil diyor Peygamber Aleyhisselam. İşte burayı tefsir ederken şarihler, müfessirler diyor ki şayet insan orada bir tane Allah-u Teala'nın razı olduğu bir şeyi görse, o açılan son nefeste açılan perdede insan bir tane Allah-u Teala'nın razı olduğu, işte bu takva ile ihlasla ilişkilidir. Bu ameller e, velakin yenaluhu takva diyor ya Allah-u Teala. Yani sizin etiniz, şuyunuz, buyunuz Allah'a gitmez, takvanız. Allah'a karşı saygınız, ona karşı düşünceniz, ona karşı edebiniz, bu Allah-u Teala yükselir. Allah-u Teala buna değer verir. İşte bir tane böyle bulursa diyor insan, Ya Rabbi beni bu pis dünyadan kurtar da buna kavuştur diyor. Bakın ömrü ibadetlerle geçmiş değil. Bir tane Allah'ın razı oldu. O zaman şunu çok rahatlıkla diyebiliriz ki işte bütün ömrümüz Allah'ın razı olduğu bir söz veya bir tepki veya bir duygu, Allah'ın razı olduğu şey. Bunu yaşamak için bu ömrü yaşıyoruz. Bu kadar değerli. Bir anı bir saniyesi bir değer. Bir de bunun nesi var? Bunun bir anını kaçırmayayım diye gayret eden Allah-u Teala'nın öncüler dediği büyüklerimiz var. Peygamberler, sıddıklar, veliler, sabikunlar var.
Allah-u Teala bizleri onların takvasına tabi olanlardan eylesin inşallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh için sahabe diyor ki, Peygamber Aleyhisselam onun için demiş ki Ömer'in girdiği sokağa şeytan girmez demiş. Hı. Niye? Çünkü işte takva var. Allah'ın nuru var. Bak Hazreti Ömer müçtehit, çok büyük bir alim soruyor. Ubey bin Kâb radıyallahu anh soruyor. Takva nedir diyor. Bakın takvayı Hazreti Ömer'den daha iyi kimse anlatamaz. Ama ona bir şey daha katmak istiyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir boyut daha katmak istiyor. Diyor ki ey Ubey, takva nedir diyor. Hazreti Ubey de diyor ki sen hiç dikenli yolda yürüdün mü diyor. Evet yürüdüm diyor. Nasıl yürüdün diyor. Vallahi diyor basarken dikkatli bastım. Elbisemi işte böyle salarak yürümedim, topladım, dikkat ettim. İşte takva budur diyor. İnsanın hayatta dikkat ederek hareket etmesidir. Dikkat ederek söz söylemesidir. Dikkat ederek bir şeye niyetlenmesidir. Yani böyle ince ve hassas bir şeydir diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh ki takvanın zirvesidir. Peygamber olurdu bu eğer kapısı kapanmasa, böyle bir zat. Bakın hala takvadan bir şey katmak peşinde. Tabi'in de diyor ki biz Hazreti Ömer'e adeta çıraklık yapardık diyor. Kendisinden takvayı öğrenmek için.